Durduğumuz yer, gördüğümüz şeyi belirler. Farklı yerden farklı şeyler görürüz. Dünyada yaşanan ve insana etki eden meseleleri farklı açılardan analiz etmek, sahih dini bilgiyi güncel bir bakış açısıyla sunmak ve farkındalığımızı artırmak için ülkemizin akademik birikimiyle farklı bakışta buluşalım.
İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Saffet Köse ve Selçuk Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Erbaşı'nın katılımıyla Ahîlik ve İş Ahlakı konusunun ele alınacağı Farklı Bakış, Pazartesi 22'de Diyanet TV'de.